Maraş Katliamı'nın kırk dördüncü yıl dönümündeyiz. Bugünden geçmişe doğru bakacak olursak Maraş Katliamı esasında iki noktadan konuşmak gerekir. Bir, katliamda neler yaşandı? İkincisi, bu Maraş katliamı neden yapıldı? on dokuz Aralık'ta başlayıp yirmi altı Aralık'a devam eden, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı on dokuz Aralık'ta başlayıp yirmi altı Aralık'a devam eden ve tam bir haftayı kapsayan bir katliam zamanından bahsetmekteyiz. Dolayısıyla bu katliam sonucu yüz on civarı, resmi rakamlara göre yüz on civarında canımız katledildi. beş yüzün üzerinde ev tahrip edildi, yağmalandı. iki yüzün üzerinde ise yine Alevilere ait iş yerleri yağmalandı ve tahrip edildi. O günden bugüne baktığımız zaman ne değişti? Katliam zihniyetinin halen değişmediğini, e, algılamaktayız ve bu katliam gerçeğiyle yüzleşilmediğini, e, açık bir şekilde görmekteyiz. İkinci olarak da, e, bu katliam neden yapıldı diye sormak lazım. Evet, bu katliamın yapılmasının temel amacı devletin gelenekçi politikası sonucu Alevi asimilasyon politikasının bir parçası olduğunu buradan ifade etmek isteriz. Evet, bu devlet şekillenirken tekçi bir yapı üzerine şekillenmiştir. Türk olacaksın, İslam olacaksın, İslam'ın da bir mezhebine mensup olacaksın. Hanefi mezhebi dediğimiz ve Türk tipi bir Müslüman, Türk tipi bir laik olacak şekilde şekilleneceksin. Bunun dışındaki bütün unsurlar, bütün unsurlar dediğimiz, yani Türk kimliğin dışındaki diğer etnik gruplar, Kürtler başta olmak üzere Ermeniler, Çerkezler, Lazlar hepsi yok sayılmıştır. Ve devlet aygıtı dediğimiz aygıt, derin devlet yapısı, bu ülkenin çok kimliğine zarar vermek için, tek kimlikli bir yapıya getirmek için maalesef ki bin dokuz yüz yirmi bir yılından başlamak üzere halen de devam eden, şu anki içinde bu süreç itibariyle kansız bir şekilde devam eden asimilasyon politikasını zaman zaman çok ağır bir şekilde ortaya koymuştur. Dolayısıyla Maraş katliamı da tam da bu çerçevede planlanmıştır. Yaşanan bu katliam gerçekten de günümüzden, e, bugüne, bugünkü günden bugüne baktığımız zaman bir, bu katliam devletin denetimi ve gözetimi altında yapılan bir katliamdır. Bu katliam yapılmasına rağmen adalet önünde halen hesap sorulabilmiş değil. Sorulması bir tarafa, katliamın mağdurları fail konumuna sokulmuştur. otuz yılı alan bir dava silsilesi ve netice itibariyle, e, adil bir yargılama yapılmadı.
Haksızlıklar giderilmedi, mağduriyetler giderilmedi. Tam tersine katliamı gerçekleştiren aygıtlar, katliamı gerçekleştiren kişiler devlet madalyası ödüllendirildi. Nasıl ödüllendirildi? Katliam bir numara faili dediğimiz Ökeş Kengerken soy ismini Şengül'e yapıyor ve ilk genel seçimlerde maalesef ki milletvekili seçiliyor ve bir ödüllendiriliyor. Halen bir de, e, kara kutudur, halen bir gizli ajandadır. Maalesef ki bu katliam gerçeğiyle yüzleşilmedi. Sırf Alevilerin e, mücadele ruhunu kırmak, mücadele azmini kırmak, sol ve sosyalist anlayışın dayanışma ruhunu kırmak için bu katliamın gerçekleştirdiğini e, biz düşünüyoruz. Esasında yine katliam içerisinde rol alan o dönemin e, kuvvet komutanından birisinin yıllar sonra bir itirafı vardır. Esasında diyor biz on iki Eylül darbesini yetmiş sekiz yılında yapacaktık ancak şartların olgunlaşmasını bekliyorduk. Aynı zamanda on iki Eylül darbesine giden yol Maraş üzerinden geçiyor. Taşlar o şekilde döşenerek on iki Eylül'ün zemini oluşturuyorlar. Dolayısıyla iki yıl sonra yapılan on iki Eylül darbesine baktığımızda katliam gerçeğini biraz daha iyi anlamaktayız. Dolayısıyla bugün yapılması gereken Alevi kurumlarının gerçekten de şehitlerimize sahip çıkması gerekir. Çünkü o dönem kanlı olan asimilasyon politikası halen bitmemiştir. Halen bu zihniyet iktidardadır. Bugün A K P hükümetiyle birlikte iktidardadır. O günden bugüne değişen bir şey yoktur. Şayet yüzleşilmiş olsaydı, değişen bir şey olsaydı yakın bir zaman sonra Sivas katliamı yaşanmazdı. Sivas katliamı gerçeğiyle yüzleşilmiş olsaydı Gazi katliamı yaşanmazdı. Gazi katliamı gerçeği yaşanmış olsaydı Roboski katliamı yaşanmazdı. Dolayısıyla bu katliam zihniyeti, mantığı, yönetimi halen de maalesef iktidardadır. Gittikçe daha da sert bir hal almaktadır. Gerek ekonomik sıkıntılar, gerek siyasal sıkıntılar, gerek sosyal sıkıntılarla insanları yalnızlaştırmakta, insanları bunalıma sokmakta ve toplumun bir araya gelme duygusunu, bir araya gelme ruhunu sürekli olarak bölmek için bu asimilasyon politikasının halen devam ettiğini bugün daha net bir şekilde görmekteyiz. Bizim aynı yöntemlerle mücadele etmemiz bu zihniyeti değiştirmiyor. Dolayısıyla bizim mücadele azmimizi ve mücadele ruhumuzu, dayanışma ruhumuzu daha da çok artmamız gerekir. Bugün Maraş'ta yaşanan katliam sadece bir Alevi sorunu değil. İnsanlık sorunudur, insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Bakın son dönem valilik, yani Maraş Valiliği başta olmak üzere ne zaman e, toplumsal bir olayın yıl dönümü oluyor, Hemen jet hızıyla bir yasaklama kararı geliyor. Her sene yaşadığımız şeylerdir. Her ne kadar valilik e, kitlesel bir şekilde yine Maraş katliamı kınamak ve yaşamını yitiren canlarımızı anmak için kitlesel bir şekilde Alevi kurumları ve Alevi toplumu olarak Avrupa dahil olmak üzere Maraş kent merkezine, Yörükselim Mahallesi'ne oradaki canlarımızı anmak için bir araya geliyoruz. Ancak valilik bir hafta on gün öncesine jet hızıyla bir karar çıkartarak e, halka açık e, gösteri, yürüyüş, açıklama e, yasaklanmıştır gerekçesiyle kente maalesef kimseyi sokmuyorlar. Ama biz yine kendi gücümüzü zorlayacağız. Bir şekilde biz yirmi dört Aralık Cumartesi günü ve buradan tüm kamuoyuna çağrımızı da yapıyoruz. yirmi dört Aralık Cumartesi günü saat on birde Yörükselim Mahallesi'nde Maraş kent merkezinde olacağız. Yaşamını kaybeden tüm canlarımızı orada bir kez daha anacağız ve katliamı bir kez daha şiddetli bir şekilde kınayacağız. Bu katliam gerçeğini de, bu katliam da e, sürekli hafızalarda diri tutarak hep hatırlatacağız. Unutmadık, unutturmayacağımızı bir kez daha oradan haykıracağız.